Makine Mühendisliği Bölümü Otomotiv Mühendisliği Programı mezunlarını bölüm sorumluları eşliğinde sahneye davet ediyorum. Şahin Şahin, Mert Mutlu, Ekin Akbulut, Merve Çıkla, Mehmet Yasin Kabaklı, Cansu Karabeyoğlu, Şirzat Uğur Aksakal, Görkem Ürer, Akif Yalnız, Çağrı Bekir Baysal, Fatih Aydın, Ümitcan Emiroğlu, Ahmet Refik Çetin, Hasan Hüseyin Saygılı, Servet Turan, Dilara Demir, Hazal Kutlu, Anıl Direnç Korkmaz, Ersin Koçak, Can Erünlü, Önder Türkan, Gülce Şahin, Muzaffer Ağaoğlu, Sadık Emre Şeremet, Muzaffer Bilinmiş, Özgür Ozan Gökkaya, Bekir Fatih Emre, Orkun Tarak, Adil Karpuzcu, Ceren Kaçar, Efe Can Dağlı, Emre Gümüşsu, Muhammed Talha Sümbül. Sayın Bölüm Başkanımıza, öğretim elemanlarımıza ve mezunlarımıza teşekkür ediyoruz. Nükleer Enerji Mühendisliği Bölümü mezunlarına diplomalarını ve katılım belgelerini vermek üzere Sayın Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ayhan Yılmazer ile aynı bölüm öğretim elemanlarını sahneye davet ediyorum. Nükleer Enerji Mühendisliği Bölümü mezunlarını bölüm sorumluları eşliğinde sahneye davet ediyorum. Kübra Şengül, Meltem Salman, Cavit Perçin, Alican Uğurlar, Gürel Özeşme, Hamdi Coşkun, Abdülkerim Güvenç, Ahmet Biçer, Yeşim Akalın, Delil Baytekin, Nihan Arıman, Çiğdem Çiğdem, Emre Doğru, Zeki Kardeş, Dilan Öztürk, Burak Polat, Damla Yüksel, Oğulcan Bala, Serhat Deveci, Yetkin Kaymak, Oğuz Berk Özdemir, Tuğba Tunç, İhsan Uslu, Fırat Yangırlıer, Melis Yıldız. Sayın Bölüm Başkanımıza, öğretim elemanlarımıza ve mezunlarımıza teşekkür ediyoruz. Sayın konuklar, meslek yeminini ettirmek üzere fakülte birincisi, bilgisayar mühendisi Melih Altıntaş'ı bir kez daha sahneye davet ediyorum. Yemin töreni için sizleri ayağa kalkmaya davet ediyorum.
Sevgili arkadaşlarım, lütfen yemin töreni için düzeninizi bozmayınız. Ve lütfen benden sonra tekrar ediniz. Bugün bana verilmiş olan ünvana daima layık olacağıma, katıldığım mesleği her alanda yüceltmeye çalışacağıma, onun bana kazandırdığı yetki ve sorumlulukların Yetki ve sorumlulukları her zaman bilincinde olarak, hangi koşullar altında olursa olsun, onları yalnız iyiye kullanacağıma, yurduma, ulusuma ve insanlığa yararlı olacağıma, namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Şimdi törenimizin beklenen anına geldik. Kep atma töreni için sözü fakülte birincimize bırakıyorum.
Püskül tut, püskül çevir, kepler havaya.
Nükleer enerji. Trabzonspor.